Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Oh, mega kutu. Mega kutu. Öyle. Sadık kanka. Ve tabii ki de hiçbir, hiçbir puan lan hiçbir puan çıkmadı. Nasıl yaşayacağım? Gitti bayağı. Hocam.
Geldim.
Aldık. Mükemmel. Ben birazdan geleceğim. Tamam, birazdan beraber bir bir gideceğim ona göre. Tamam. Boğazım sıkıldı. Ne? Ezik saf gümüş şeysi yok.
Ben nasıl bir yakışıklı professional'ım ya. Böyle ben, ben, buraya gidince de oyunda şey yaparız. Şey yapamayız. Ba başka oyunlar oynayacağım. Sen gidince, gelince, gelince sen gelince de Aa, bunu oynayalım mı? Bunu oynayalım mı lan? Bunu oynayalım. Ahu ahu ahu. Bu mücadele kaçırmıyor. Birlikte ilk defa mücadele oynuyoruz. Sıkı laneti olası pislik. Basacağım mı? <laughs> Çıktı lan. Pardon. Tamam. Ya of. Ne olur ya. Çıldırdı. On sekiz, on iki. Tabii ki de telefon bozuk ama telefonu bir, bir, bir saat kapatıyorum. Sonra bir bekliyorum. Açıyorum. Düzeliyor. Sonra <laughs> bozuldu. Be, bir beş saat daha inebiliyor. Sonra tekrar kapatıyorum. Öyle yani. Bug'ını buldum. Bu bok gibi bak. Yani telefonun amına koyuldu. Şu kafa topu makro videosu yüzünden oldu her şey. Bir tane video için telefonu bozdum. Düşünün. Yani bu telefon kaç liradır bilmiyorum. üç bin lira falan. üç bin dört bin lira falan amına koyayım.
Büyük ihtimalle o kadar değildir ama yani bir üç bin vardır. Yani bir tane video için o kadar şey yaptım yani üç dakikalık video için ne kadar şey yaptım siz düşünün. Ne kadar? Ne kadar? Oğlum öldürsene şunu. Oğlum bu niye bu böyle geldi? Amına koyayım. Lan tam geliştiğimde geldi. La la la. Bir de Spotify'dan Spotify diyorsun geliyor. Spotify'dan Spotify başka bir uygulama ama yani Spotify diyesim geliyor. Ondan müzik açalım. Evet. Çünkü bizim yayınlarımızda telifsiz yayın olmaz. Mutlaka yayınlarımızda telif olmalı. Evet. Bu da varmış. Mutlaka yayınlarımızda olmazsa olmazımız telif ve amına koyduğum telefonun bozulmasıdır. Neyse hadi kaybedelim, hadi ne olacak. Alt tarafı siliniz. Bana vurun, ona vurma. Bir canla kaldı lan. Bir canla kurtulduk lan. Daha yeni bastı. Zor seviyeyi tamamladım lan ilk defa. Bir saniye. Telefon yine bozuldu. Kimi alalım? Ben Kesenin ya kostüm var, hem kıskandırırız hem de <laughs> iyi oynuyoruz. <laughs> Telefon yine bozuldu ya. Ben bunu biraz bekletiyorum. Yine dur dur. Ha, tamam düzeldi. Düzeldi. Gram da olsa düzeldi.
Lay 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 lay. Sen ne yapıyorsun sabahtan bir? Lay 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 lay. Ananı avradını ananı sikilik şimdi. Eh. Ananı avradını selamımız okundu. Kaçın amına koyayım. Onun ultiyi daha yeni doldurduk. Gözüm gitti amına şarkı söylerken. Amına sikeyim. Kadın küfür ediyorum ama. Oğlum gıcıkları kapışık yani. İşte boz basıyordu. Ne bakıyorsun lan? Ha? Ne bakıyorsun? Ha? Hayırdır? Ölmüş. Öncelikle senin ben yani. Ay ona vurmayın, bana vur. Bana vur, bana, bana. Sorun yok kesinlikle. Bu şaka ağzıma Fortnite short videoları izlerken çıktı. Ağzıma takıldı amına koyayım. Bana saf gümüş şeyli aldım. Onun videosunu onun ya telefon yine bozuldu amına koyayım ya. Hay anasını sikeyim. Bir dakika. Telefon G G otuz bir nokta sıfır nokta otuz bir. Nereye gidiyorsun pezevenk? Lan kar karaya mı kaçıyorsun? Evet, kendi kendine hareket ediyor. Ben şu an dokunmuyorum bak. Ben şu an dokunmuyorum. Kendisi hareket ediyor. Ben şu an dokunmuyorum bak. Vursana. Ben şu an dokunmuyorum. Kendisi hareket ediyor. Aa, basıyorum olmuyor. Ananı sikeyim. Ya kapat.
Ah geldim amına koyayım ya. Onu sikeyim ya. Git lan. Ya tamam, lanet lanet olsun pislik telefon. Lan keşke başkalarının videolarını izleyebilseydim lan YouTube'da. Keşke YouTube'da başkalarının videolarını izleyip telif yiyebilseydim. Başkalarının videolarını iz- izleyebilseydim. Keşke bu hakka ilk doğduğumda kasam yıkılmıştı. Kasam yıkıldı. Kalbim yıkıldı. Öyle oluyormuş şarkı. Kalbim yıkıldı. Kalbim yıkıldı. P P beni hiç sevmedi. Ah! Kadının telefonu sayesinde çevrim dışı. Ben de çevrim dışı oluyorum. Bakın bakın. Bakın bakın çevrim dışı olayım mı? Bakın o ne anlatıyor? Artık ben çevrim dışı. Lan. Ana. Geldim hadi lan. Ee, yayın beş like olursa, eğer beş like olursa keko duruşu yapacağım. Kamerayı açıp yayında keko duruşu yapacağım. Keko bu pozisyonu yapacağım. Eğer yayın beş like olursa keko pozisyonu yapacağım. Kamerayı açıp keko pozisyonu yapacağım. Öyle bir minyaklık yapmayı düşünüyorum. Ki. Ben tekim. Ben hep tektim. Ben kasa olacağım. Bana ne, ben tekim. Ne olur. Evet, hiçbir şey yapmıyorum. Lan telefonun bozulması geçti. Bu sefer internet geldi. Mükemmel internetim sayesinde. Oh. Olmadan da işte ayıp oldu. Neye geçti lan o da? Cu mu geçti? Ben Cu'ya gideceğim, bana ne? Cu şuradan geçti. Meteor düştü galiba. De meteor düşmüş değil. Mesela Cu geçmiştik.
Sınavdan doksan dokuz olunca kızlar. İşte böyle <laughs> bu babas gibi döv döv döv. Sınavdan on olunca erkekler. Aman al, ben ben lan. Sınavdan on aldım lan. Ben ayırdım. Amına koyayım. Gol yapacağım ya sikerim. Maymunun bir yolunu bir aldım. Bekleyelim. Ananı sikeyim. Bir de ben Ben yayını kapatıyorum ya. Sıkıldım. Daha fazla şey istiyorsanız abone olun.